Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kamerayı parmağımla kapatıyorum, duvarı çekeceğim bu arada. Kardeşim küfür çekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz düzenledim. Tabi aradaki mesafeleri falan da ayarladım. Bu ne lan, 89 FPS ne oğlum? 2 al. Ben genellikle 16 chunk'ta oynuyorum. Ama çüş ya. Evet arkadaşlar, tabi buraları yapıyoruz. AVM yapımı bölüm 5 arkadaşlar. Bu birazcık daha zor. Buradaki köyü kaldırdık. Of. Oh, oh. Arkadaşlar yazılı haftası başlıyor, bu yüzden video atamayacağım birkaç süre. Ama şu olmaz arkadaşlar, o süre zaten, süre zarfı zaten 24 Aralık 2025 ile 9 Ocak 2026 tarih. Yani burada 7 ya yaklaşık 16 günlük bir süreden bahsediyorum arkadaşlar. Ama yine duyuru atıyorum, onu diyeyim. Yeni videoların spoilerlarını yapacağım. Karne gününe özel videolar yapacağım arkadaşlar. Bir dakika olmuş. Evet, ilk sınavımızda maalesef biyoloji. Allah'tan iyi, ilk videoda demiştim domainler falan çıkacak. Ama domainleri falan biliyorum. Protistler, protistalar, memeliler, sölenterler, solucanlar, solucanlar. Arkadaşlar şurada garip var. Hani memeli hayvanlar var, tamam mı arkadaşlar? İşin içerisine insan da giriyor. Neyse orayı Şimdi Yunus memeli hayvanlara giriyor. Ama köpek balığı balıklara giriyor. Aslan balığı. Aslan balığı ısırsa Allah korusun tahtalı köye gidersiniz. Evet, buraları da yapıyor musunuz? Fark ettiyseniz burada bir ilerleme fark etmişsinizdir. Tabi burada bir planlama yapacağız arkadaşlar. Ya arkadaşlar biraz burada küfür var. <laughs> Zeynep çık geç şuradan. <laughs> Arkadaşlar burada küfür var biraz. Çüş. 441 FPS ne? Arkadaşlar kod gireceğim. Şimdi game rule Pardon arkadaşlar. Zort. Do daylight cycle false yap. Şimdi ben burada time set day çekiyorum arkadaşlar. Evet. Ya Zeynep, Zeynep o Lina gıcık kanalı mı izliyorsun ya? O kanalı hiç sevmiyorum Zeynep. Çok gıcık Zeynep. Psikolojini bozar. Cringe kanal. Şimdi fill diyorum. Kaç buranın y kaç? 4. Eksi 4. Eksi 4 ne? Eksi 4'ün bir eksiği arkadaşlar eksi 5. Arkadaşlar biz üçgenlere geçtik arkadaşlar matematikte. Abi bir tane soru var matematik ders kitabında, tamam mı arkadaşlar? Şimdi polished sheet andezit. Andezitle doldurduk. Şimdi ders kitabı PDF'ini indireceğim, tamam mı arkadaşlar? Göstereyim. Biraz konu dışı olacak. 9. sınıfta. Evvel cevaptan ne yapıyorsun Kadir? Sormayın arkadaşlar, neyse onu göstereyim. Ne? Bir tane öğrenci var, tamam mı? Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğunu unutmuş ama Z kuralını biliyor. Vay. Ulan bu ilkokulda ne yapıyordu? Okuldan kaçıp Brawl Stars mı oynuyordu Allah aşkına? Sonra AYT niye eksi 5 net geldi diye sorma. <laughs> AYT geometriden eksi 5 net geldi diye sor. Ya Zeynep vallahi gebertirim seni. Videonun için Zeynep hayır. Ulan APK indir Roblox'u Zeynep. APK indir. Ya yazacağın şey çok basit. VPN indireceksin, Roblox indireceksin. Çok basit yani. Ama tabi telefonla Roblox oynayamıyorum. Arkadaşlar bu arada papara açılmış ya. Papara açılmış. Tabi içindeki paramı göndereceğim. Benim banka hesabını gördü direkt. Ad soyad falan gördü ha banka hesabını. Ben dedim paparayı açtığına dair resmi gazetede bir şey gelmedi. Evet. Evet, burada gündemle konuşuyoruz. Ya Zeynep çık git ya. Çık git ya. Leş. Evet arkadaşlar, buradaki vinci de yapıyoruz.
F'e basıyoruz. Arkadaşlar matematik video çözümlerinde şey diyor, tamam mı? Mebi var. Arkadaşlar Mebi var bu arada. Kesip göstereceğim. Bakın Mebi diye site var. Onu bir sonraki videoda gösteririm arkadaşlar. 5. sınıftan 12. sınıfa kadar, yani ortaokul düzeyinden YKS düzeyine kadar yapılabiliyor. Bir de arkadaşlar Mebi'de FX diyorlar. Vallahi FX dediğinde küfür ediyorum. <laughs> FX ne lan? <laughs> FX ne oğlum vallahi ailevi de <laughs> küfür ediyorum böyle deyince. Efor'un Trabzon'daki gibi alçak tavan oldu. AVM yapımı ya Zeynep kapat, psikolojini bozuyor o kanal. Of. Of, bizim ders boştu, tamam mı, edebiyat dersi. Bizim sınıf başkanı test getirdi, tamam mı aga? Arkadaşlarla kopya çekiyoruz resmen, toplu kopya. <laughs> Diyor, tamam mı arkadaşlar? İsim yazıyoruz. Tamam mı? Yazım kurallarından örnek verin diyor, tamam mı? Bir tane bulamadım. Arkadaşlardan kopya çekiyorum direkt. Sıra arkadaşım Salih de benden biraz kopya çekiyor tabi. Oh, bütün sınıf kopya çekiyor. Yazım kurallarına ne var soruyoruz. Oh, ama nasıl kopya çekiyoruz ama. Resmen TDK <laughs> bunu yazılıda yapsalar 100 puan garantili. Bir kamera gitti, kamera. Şu videonun geri kalanını webcam olmadan devam ettireceğim. Vallahi kardeşim kameranın içinden geçti. <laughs> Yani öyle küfür etmiş gibi oluyorum. Vallahi en sonunda kovdum onu. Arkadaşlar öyle toplu kopya çekiyoruz ki. Vallahi odamın anahtarını aldı, tamam mı aga? Kardeşim. Arkadaşlar biz İngilizce yazılısı oluyoruz, tamam mı? En sonunda tabi İngilizce yazısı. Ona da tabi çalışıyoruz. Of. Öyle çalışıyoruz ki. Hoca çıkabilirsiniz der demez fişek gibi koştum. Arkada Tarkan müziği gibi. Arkada Tarkan'ın Yolla Kader'in müziği gibi çalsa uyumlu olacak. Zeynep'i vallahi. Arkadaşlar eski Xiaomi telefonuma Lineage OS 20 yükledim. Telefon hızlandı. Ama Google uygulamalarını yüklemeye çalışıyorum. İnternet yok diyor. Ama internet bağlı. Bunun Google'u falan da bozuk ki. Tabi normal MIUI arayüzünde çok ağır ağır çalışıyor. Yalan yok. Arkadaşlar kamera arkası kamerayı yaparken hiç hoş şeyler yaşanmadı. Ya küfür falan havada uçuşuyordu.
Of öyle kopyayı kim istemez ki? Of susadım ya. Kovdum kardeşimi de. Arkadaşlar maalesef yazılı haftası yaklaşıyor. Maalesef yazılı haftası yaklaşıyor. Evet, buraları kazıyorum. Biraz farklı bir video olacak. Dövdüm yani. Biraz. Arkadaşlar LGS'de o kadar saçma sorular çıkmıştı ki arkadaşlar. Din sorusunu çözüyorum, okuyorum, okuyorum, bir şey anlamıyorum. Bir bak. Arkadaşlar iyi Neon Kadir'deki ilk kötü söz arkadaşlar. Bir arkadaşlar. Tabi dedim stres yapmayayım dedim. İngilizce söylemem gerek yok, basit. Geç. Kardeşim küfür çekti ya. Dur. Şunu. Bu videoda <laughs> biraz küfür var arkadaşlar maalesef. Yok. Neon Kadir lan bu. Vallahi bilgisayar şifresin. Videonun içine eden.
Yeter.
Sen de adam akıllı dur.
Bu ev senin değil tek.
Bu ada benim.
Çiğ köfte bir daha yemiyorsun.
Ne? Oğlum millete iftira atıyor bir de bunun. Vallahi arkadaşlar sesi kapatıyorum. Arkadaşlar sesi kapatıyorum maalesef. Bu kardeşim rahat durmuyor. <laughs> Arkadaşlar yukarı tırmanacağım vallahi ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.